Eskişehir Sivrihisar'dayız. Montaja sabah erkenden başladık ama bir anda fırtına çıktı. Arabaya zor attım kendimi. Bu şekilde panellerim de yerde kaldı. Sehpayı bitirdik. Zeminini hazırlıyorduk tam. Birden fırtına çıktı, yağmur başladı. Biraz da gidecek, kesilecek gibi. Bekliyoruz bakalım. Evet, motora pompamızı taktık. Motorumuz 5.5 kW, 7.5 HP gücünde. 6 inç. Bu şekilde bağlantılarını yaptık. Evet. Bunun şu noktasından itibaren şuradaki boruları bağlayacağız. Bunlar kolon borusu. Halata gerek olmadan kendini taşıyabiliyor. Öyle bir özelliği var. Evet. Ekip malzeme almaya gitti. Onları bekliyoruz. Sürücümüzü ben dün takmıştım buraya. Bütün bağlantılarını yaptım. Parametre ayarlarına girdim. Açma kapama anahtarını zaten dışarı koymuştum. Yani sadece pompamızın takılması kaldı. Dün geç saatlerde panellerin montajını da bitirdik. Sehpamızı dün burada kaynaklamıştık. İki sehpa yaptık burada. Dün betonları atıldı ayakları. Paneller de güzel oldu. 16 adet panel kullandık burada. 550 watt gücünde her biri. Bu şekilde çalışmayı bekliyorlar. Evet, ekip gelince devam edeceğiz. Bir saatlik bir işimiz kaldı. Evet, montajımızı bitirdik. Her şeyimiz hazırız. Enerjimizi bir verelim. Bismillah. Hazır mıyız?
Hazırız.
Haydi bismillah.
Gelmiyor.
Buradan kısabiliyoruz. Ben bunu da aktif hale getirdim. Ali, çamur mu geliyor? Ne oldu Zülfikar abi?
Aslanın suyu yeni çıktı daha.
Borumuz 90'lık. Nasıl Ali?
Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Fıskiyeleri de bağlayalım mı?
Bağlayalım.
Bu temizlene dursun böyle. Birazdan temizlenir. Zaten kuyun 30 metre. Tertemiz olur birazdan. Evet, kuyumuz 30 metre. İyi çamur çıkıyor. Ali, iyi çamur çıkıyor ya. İyi çamur çıkıyor.
İşte yeni kuyu ya. Orası küçük kuyuydu.
Evet. Eskişehir Sivrihisar Ballıhisar köyündeyiz. İşimizi bitirdik. Biraz tam 50 Hz'de çalışıyor şu anda. Bu borular kolon borusu diye geçiyor borular. 3 metre 3 metre vidala birbirine ek yaparak indiriyorsunuz. Evet, biraz zor oldu ama yaptık. Bir saatte indirdik. 30 metre demişti Ali bize de. Ya çamur doldu ya yanlış bir hesap var. Biz 24 metre indirdik. 2 metrede pompa geçse 25-26 metrelerde çalışıyor şu anda dalgıç motorumuz. Gayet güzel. Evet, Ballıhisar köyündeyiz. Burası TRT 1'de oynayan Gönül Dağı dizisindeki güneş toplayan adamın köyü. Evet. Birazdan da bu güneş toplayan adamı ziyaret edeceğim. Bakayım ne kadar güneş toplamışım, ona bakacağım. Bizim güneşleri yoksa o mu topluyor? Olay su az. Potansiyometreyi aktif yaptım. Bak, 50 Hz'de çalışıyoruz. Maksimum kapasite bu. Bununla kısabiliyoruz. Bununla sen ayarlayabilirsin fıskiye sayısını.
Suyun debisini bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Normalde biz orayı aktif yapmıyoruz ama burada kuyu daha önce denenmediği için her ihtimale karşı aktif yaptık. Evet, işimiz Heh.
Eğer kesilmezse çok zor su var. Eğer kesilmezse.
Kesilmezse güzel değil mi Zülfikar abi?
En az 20 tabanca şu anda.
20 tabanca.
En az 20.
Abi olabilir. Biz 30 metreye göre hesapladık. Şu anda 24 metrede.
Bilmiyorum, böyle çalışmıyor. Ama geçiyor olmasa tutar çalışmıyor.
Ali tabancaları getir istersen bakalım.
Tamam. Ben gideyim o zaman.
Geleyim ben de.
Ben traktörle gitsem traktörle geleceğim.
O zaman sana iyi yolculuklar.
Aynen.
<laughs> Tamam. Biz bekliyoruz.
Tamam. Ben gideyim traktörle. Ben tutacağım.
Evet, tabancaları taktık. Fiskiyeleri daha doğrusu. Tam 17 tane sağlı sollu bağladık. Sistemi açıp test edeceğiz. Eğer 17 tabancayla dolu dolu çevirirse 34 ton su veriyor anlamına gelir. Evet, hadi bismillah. Evet. Su doldu boruların içerisine. Sanırım çok güzel atıyor. Maksimum atıyor zannediyorum. Ali'den öğreniriz. Bu tarafa bakalım. Bence iyi. Şuradaki sarı metal parçaya kadar biz yaptık kuyudan itibaren. Kalanını Ali döşedi boruları. Eğer Ali de tamam derse şu anda saatte 34 ton suyumuz var. Ve bence bir 3 tane daha fıskiye bağlayabilir gibi geldi bana.
Ali, sence maksimum mu çalışıyor tabancalar?
Çok güzel. Yani maksimum
Yani bir tane saat 2 ton atıyor mudur şu anda?
atıyordur. Atıyordur.
Bir 3 tane daha bağlanabilir gibi geldi bana ama sen daha iyi bilirsin tabii.
Olabilir.
Yani eğer şimdi hani şu anı 2, yani 2 taksak o da maksimum çalışsa saat 38 ton su yapar.
Değil de iki tane takabiliriz buraya. O. Evet.
Biz 28 ton hesaplamıştık 30 metrede.
Evet. Evet. Evet.
Ama muhtemelen tabii biz 25 metreye attık da pompayı dibi çamur olduğu için.
Evet.
Suyun azalmazsa bence harika.
Çok güzel. İnşallah azalmaz.
Ali hayırlı olsun.
Sağ ol. Eline sağlık abi.
Güle güle kullan.
Allah razı olsun. Çok güzel bir çalışma.
Senden de Ali'ciğim. Eyvallah. Evet, panomuzu kapattık sonunda. Sistemimiz maksimum kapasitede çalışıyor. Harika bir sonuç. Güle güle kullansınlar.
Hava da yapmıyor inşallah ama. Ama tam verimli saatler değil mi abi?